yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi bir. Bugünkü Türkiye Covid on dokuz hasta tablosu. Test sayısı iki yüz on dokuz bin dört yüz altmış beş. Vaka sayısı sekiz bin dört yüz yirmi altı. Hasta sayısı altı yüz yetmiş üç. Vefat sayısı yüz seksen üç. İyileşen hasta sayısı on üç bin yüz iki. Toplamında test sayısı elli üç milyon iki yüz elli sekiz bin yüz on altı. Toplamında vaka sayısı beş milyon iki yüz yirmi bin beş yüz kırk dokuz. Vefat sayısı kırk altı bin dokuz yüz yetmiş. Ağır hasta sayısı bin beş yüz dört. İyileşen hasta sayısı beş milyon yetmiş bin sekiz yüz on beş. Günlük test ve hasta oranı sıfır nokta otuz bir, günlük test ve vaka oranı üç nokta seksen dört. Almanya'da son yirmi dört saatte altı bin üç yüz on üç yeni teşhis konuldu. Toplam sayı üç milyon altı yüz altmış iki bin dört yüz doksana yükseldi. Bir günde ölenlerin sayısı iki yüz altmış dokuz artarak seksen yedi bin dokuz yüz doksan beş oldu.